Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine mobil PUBG oynuyorum. Demek ki bugün yine çok sinirleneceğim. Çok sinirleneceğim bir video bu. Belli mobil PUBG oynadığım zaman. İlk denememizde bakalım ne olacak. Buraya bir alışamadım gitti. 180 kişi indi. İyi bir yer bulmam gerekiyor inmem için. Çok kötü indik. Keşke düz devam etseydim. Lan mini değil ya. Mini'yi alıyor ya. Zaten çok kötü durumdayız. En baştan alsaydı ya Scarlet'i. Çantamız yok. Pusma oğlum, pusma. Pusma oğlum, pusma pusma. Pusarsan olur mu? Oha, canıma bak. <clears throat> Biri gelirse işimiz bitti. Gereksiz aldım şu an bu mermileri. Açıkta yapmamamız lazım. Dedim ben. <laughs> Lan nasıl bu kadar vurdu? Ya sen orada bekleyeceksin de.
Benim araba bulup yanına gelmem lazım. Arabayı da gördüm. Arabayı gördükten sonra koşayım dedim arabaya doğru. Senin yanına geleyim oynayalım. Çatının üstünde bekliyor böyle. Geleyim oynayalım. Yok, oynamayalım. Ben baktım bir kere, yok adam görünmüyor. Yanına gelelim, yok. Nasıl oynayacağız o zaman bu adamı? Bak bir de buraya da gelmiş. Senin ananı sikeyim. Biri düştü. Oğlum dur, silah değiştireyim, şarjör değiştireyim ya. Vay be. Kral oyuncu ha. Dünyanın en iyi oyuncusu. Tamam, senin ananı sikeyim. Bu üst tarafa niye inemiyoruz onu çözemedim. Bak 155 kişi niye aynı yere indi ben onu anlamadım. Allah'ım senin ananın amını sikeyim. Senin ananı sikeyim, tamam mı? Orospu çocuğu pus pus. Oğlum neredesin? Oğlum pusma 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 ya. Senin ananı sikeyim, niye pusuyorsun? Sen niye bir orospu çocuğusun? Her şey olun arkadaşlar. Her şey olun. Tamam mı? Her şey olun ama orospu çocuğu olmayın. Bu sefer silah ver oyun. Silahla oynanıyor bu oyun. Bak silah ver, silah ver. Herkes silah aldı gidiyor. En başta verseydin ya silahı.
Hep silah almadan ölüyoruz. Silahın nasıl bir şey olduğunu unuttuk. Silah nedir, nasıl yerden alınır, nasıl kullanılır? Onu bile unuttuk. Oyun silah vermiyor. Her atladığımda silah bulmadan öleceğim, silah bulmadan öleceğim. Bıktım ya. Bize de bir silah ver de biz de oynayalım. Bir de rahat oynayabilsem. Burada. Senin ananı sikeyim. Orospu çocuğu tek gelseydin ya. Heh, iki kişi daha yok mu? 2-3 kişi daha gelsin. 5 kişi gelsin. 4 kişi girin oraya. Ananı sikeyim senin. Ne zaman geldin, ne zaman ananı sikeyim. Bak silahı aldı adam orada. Silahı aldı adam orada. Ama ben silah alamadım. İnsanlar indi. Oğlum sen nasıl bir şeysin ya? Nasıl bir şey olduğunu unuttum. Nasıl silah yerden alınır, nasıl kullanılır, nasıl şarjör değiştirilir onu bile unuttum. Bana da bir silah ver. O adamlar düşüyor, silahın üstüne düşüyor direkt. Sonra hemen sıkıyor, vuruyor, öldürüyor, bitiriyor. Benim şansım yok. Silah bulamıyorum. Ya da yere iniyorum, 2 saat silah arıyorum. Bu nedir böyle anlamadım ki. Bize de bir silah verin. M7 buranın ilacıydı var ya, M7. M7 veya Groza.
Bunlar yukarıda ha. Hep böyle ayak sesi geliyor. Ben de modlu hiç oynamıyorum. Hayatımda hiç modlu oynamadım. Modlu hiç oynamadım hayatımda, modlu. Onun için her zaman adam gelecekmiş gibi düşünüyorum. Her zaman böyle korkarak oynuyorum. Rahat oynayamıyorum ki. Rahat oynasam güzel olacak da. Bak yukarıda bak ses var ama herhalde yukarıda adamlar. 3 kişi daha kalmış. Arkalamış oldum ama çok yapıyorlar bunu bana. Hadi lan aşağı indir şunu. 2 kişi. Vay be, ilk defa 2 kişi kaldık bu modda. Sonunda başardım 100 kere denedikten sonra. Ama buranın olayını anlamadım. En son ortadan bir şey mi alınıyor hiç bilmiyorum. Arkadaşlar benimle beraber video çekebilecek arkadaş lazım. Benimle beraber video çekmek isterseniz eğer yorum yazabilirsiniz. Arkadaşlık isteği atıp oyundan yazabilirsiniz video çekmek istiyorum diye. Yani ben aslında iyi oynuyorum ama mobilden iyi oynuyorum. Bilgisayardan çok kötü oynuyorum. Bu da çok kötü oynadığım anlamına gelmiyor. Altını çizerek söylüyorum. Bilgisayardan çok kötü oynuyorum. Ananı sikim senin, tamam orospu çocuğu, orospu evladı. Neyse gitmiş olduk. Ben nasıl gideceğimi bilmiyordum buradan.
Senin ananı sikeyim. Ya bırakıyorum ben bu oyunu. Ben daha fazla uğraşamam bu oyunla. Telefon olacaktı, telefondan oynayacaktım veya başka bir şeyden oynayacaktım. Ben çözemiyorum bu işi. Yani nasıl oynayıp buraya yansıtacağımı bilemiyorum. Burada bırakıyorum ben bu oyunu. Eğer benimle beraber video çekmek isterseniz yoruma yazabilirsiniz. Başka da bir şey demiyorum. Bilgisayardan çok kötü oynuyorum. Yoksa bunların hepsinin anasını da sikerdim. Bakın size yani gerçekten söylüyorum. Mobilde bilgisayara göre 3-4 katı daha iyi oynuyorum. Kolay kolay böyle ölmem yani. Böyle gerizekalılara, orospu çocuğuna.